Gülümsemenin ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatan Nurten Hanım, tedavi sonucundan oldukça memnun gözüküyor.
Gülüyorum şimdi. Çok mutluyum. Dişim takıldı. Artık kahkahalarla gülebilirim. Ya duygularımı size e, bilmiyorum nasıl ifade edeyim. E, bir insan böyle kahkahalarla ağzını açarak, gülerek e, konuşmak benim için müthiş bir şey. Ve ben öyle biriyim.
Çok çok geçmiş olsun. Şimdi dişlerinizin öncesi sonrası fotoğraflarına beraber bakacağız. Buraya geldiğiniz zaman implantın biraz zor bir süreç olduğunu düşünüyordunuz. İkna edebildim mi sizi?
Evet.
<laughs> Peki, güzel.
Hala şaşkınım.
Sadece birkaç gün içinde implantınız yerleştirildikten birkaç gün sonra dişinize kavuştunuz. Artık bu şekilde bir gülüşünüz var.
Çok mutluyum. Bugün işlemlerim bitti. Dişim takıldı. Aynaya baktığımda acaba hangi diş diye kendim bile fark edemedim. Çok mutlu bir şekilde dönüyorum. Doktor Özkan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ellerimi de çekiyorum. Artık çok mutluyum. Dişim takıldı. Size duygularımı anlatamam, anlatmak istiyorum ama yeterli değil herhalde. O kadar mutluyum ki gözlerim yaşarıyor. <laughs> Öyle mutluyum ki nasıl dile getireceğimi bile bilemiyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum.